Herkese iyi akşamlar. Bildiğiniz üzere iki tane yeni halka arzımız var. Biri Bay Döner Restoranları, diğeri de Enerya Enerji Anonim Şirketi. Şimdi sizinle e, Enerya Enerji'nin Anonim Şirketi'nin e, halka arz videosunu anlatacağım, paylaşacağım. Bay Döner için de yine vakit kalırsa, ona da bir vakit bulabilirsem onu da detaylı anlatım videosunu çekip sizlerle paylaşma planı içerisindeyim. Şimdi arkadaşlar Enerya Enerji'ye gelecek olursak ilk olarak hemen web sitesine giriş yapacağız. Ee, bakalım nedir ne değildir, firma ne yapıyor? Kısaca bir bakalım. Şimdi ilk web sitesine giriş yaptığımız zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor. İşte e, binanızda yüzde elli bir oy çokluğu ile geçiş kararınızı alın. Nasıl abone olunurla alakalı bilgiler verilmiş. Enerya biliyorsunuz bir doğalgaz dağıtım firması. Zaten e, birazdan yine hakkında bölümüne giriş yaptığımız zaman da orada da e, iştirakçı olduğu firmaları da görebilirsiniz. Şimdi burada bakalım, doğalgaz ekonomiktir demiş. İşte Enerya C N G alımı ihale ilanı, ihale hakkında bilgiler vermiş. İşte abonelik bilgilerini vermiş. Tam iki yüz bin aile Enerya'yı seçti. Doğalgaz konforuna geçti. Teşekkürler Antalya demiş. Şehir şehir bazı bölgelerde, Aydın'da, Antalya'da, Konya'da, Niğde'de birçok bölgede doğalgaz dağıtımını üstlenen bir firma Enerya. Şimdi hakkında bölümüne giriş yaptığımız zaman burada zaten hemen karşınıza tanıdık bir isim çıkıyor. Ahlatçı Holding hakkında diye. Enerya hakkında girdiğimiz zaman Ahlatçı Holding altın, finans, enerji, sağlık, otomotiv, nanoteknoloji, havacılık, savunma sanayi ve gayrimenkul sektörlerinde yer alan kırk iki şirketiyle hizmet vermektedir. Türkiye'nin altın üretim ve ihracatı konusunda en üst sıralarda yer alan Ahlatçı Holding dört bin beş yüz yetmiş beş çalışanıyla üç yüz doksan milyar T L'lik ciroya sahiptir. Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere yirmi altı ülkeye ihracat yapan holding, ana faaliyet alanı olan kuyumculuk ve altın sektöründe Türkiye iç pazarının en büyük tedarikçilerinden biridir demiş. Enerya Enerji hakkında da Ahlatçı Holding çatısı altında Ahlatçı Doğalgaz Grubu bünyesinde faaliyet gösteren Enerya Enerji iki bin üç yılından bugüne doğalgaz dağıtımında kesintisiz hizmet sağlamaya devam etmektedir. Türkiye'nin en yaygın ikinci özel doğal, doğalgaz dağıtım şirketi olan Enerya Enerji on şehirde otuz yıl süreyle doğalgaz dağıtım lisansına sahip olup bir milyon sekiz yüz binden fazla aboneye hizmet sunmaktadır. Yenilikçi ve müşteri odaklı falan filan şeklinde bir bilgi paylaşmış burada. Evet arkadaşlar, Ahlatçı Doğalgaz bünyesi altında zaten Enerya, e, Enerya Enerji. Yani Ahlatçı Holding de zaten borsamızda mevcut. Ee, oradan yola çıkarak da hareket edebilirsiniz. Faaliyet alanına giriyoruz. Burada diyor ki Enerya enerji sektöründe operasyonları doğalgaz dağıtım ve diğer olası enerji projelerine yöneliktir ve Türkiye'nin on şehrinde yer alan doğalgaz dağıtım şirketlerinin farklı oranlarındaki hisse senetlerine sahip olmayı içerir. Enerya Türkiye'nin bu on şehrinin otuz yıl süresince gaz dağıtım lisansını elinde tutmaktadır demiş. Yine web sitesinde almış olduğu ihaleleri ve sonuçlarını da yine alta zaten koyacağım. Web sitesinde girip bakabilirsiniz. enerya nokta com nokta tr yazınca da görebiliyorsunuz zaten. Burada almış oldukları ihaleleri vesaireleri de gösteriyorlar. Şimdi halka arz bilgilerine geçecek olursak Arz fiyatımız seksen sekiz lira yetmiş altı kuruş olarak belirlenmiş. Halka arz tarihimiz on dört, on beş, on altı Ağustos, yani yarın salı, çarşamba şeklinde. Dağıtım yöntemimiz tabii ki eşit dağıtım. Toplam lot otuz dokuz milyon lot. Arz büyüklüğümüz arkadaşlar üç nokta dört milyar T L, öyle küçük bir halka arz değil. Bireysele yirmi yedi milyon üç yüz bin lotla yüzde yetmiş ayrılmış. Güzel bir rakam, kötü bir rakam değil. yüzde yirmi beş yurt içi kurumsala, yüzde beş de yurt dışı kurumsal yatırımcıya ayrılmış. Devam ediyoruz. Günlük emir taahhütü verilmemiş. Satmama taahhütü bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar tarafından verilmiş. Başvuru yerlerimizde bütün büyük, e, kurumları açıkçası gördüm. Sanırım Burgan'ı mı göremem? Yok, Burgan da burada var. A bir Kapital, Acar Menkul, Ak Yatırım, Akbank. Şöyle büyükleri sayacak olursam işte Burgan, Denizbank, Garanti Bankası, Halk Bankası, İ N G, Info, İş Yatırım, İş Bankası, Osmanlı, Oyak, Şeker, Finans Bank, Yapı Kredi, Ziraat Bankası çoğu e, mümkün burada görünüyor. Hepsi neredeyse var gibi görünüyor. Tahminlerimize geçecek olursak arkadaşlar yirmi yedi milyon üç yüz bin lotumuz var. Ortalama iki buçuk milyon başvuru gelir diye düşünüyoruz. Çünkü bir önceki halka arzlara bakacak olursanız gün geçtikçe başvurular artıyor. İnsanlar beş hesapla on hesapla başvuruyorlar ki zaten borsamıza giriş oranı da çok çok yüksek durumlarda şu aralar. O yüzden iki buçuk milyon civarı bir başvuru bekliyorum. Bu tabii ki üç milyon da olabilir, iki milyon da düşük de olabilir ama ben ortalama iki buçuk milyon civarı bekliyorum. Ee, bunu böldüğümüz zaman ortalama on bir lot düşüyor. seksen sekiz lira yetmiş altı kuruş lot fiyatımız var. Ortalama dokuz yüz yetmiş liralık bir dağıtım olacak gibi görünüyor. Tabii bu dediğim gibi iki milyon olursa daha çok yükselir. üç milyon olursa daha da artar. O, o yüzden siz ortalama bin bin beş yüz lira arasındaki bir, e, başvuru yapmanız yeterli olacaktır. Artacaktır bile hatta diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Enerya Enerji Dağıtım Anonim Şirketi'nin videosunda sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.